İnternet üçüncü bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Videoya başlayalım. Önce bir e, kafe, e, internet kafeyi bir temizleyelim. Çok pizza yiyor, yiyorlar ya. Hakikaten. Arkadaşlar siz, e, siz dün ben bunları yaptım arkadaşlar. Bunu tamamladım. Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar şey eksik. Ben dün yapmıştım. İkisi de. Ya bu tamam. Dün ben bunu yapmadım. Çünkü çok pahalıydı ve param yoktu. Ha bu ben bunu yapmıştım ya. Yüzde yüz hırsız çalmıştır ya. Of. Ya of ya senin. Benim şimdi bir de dükkanıma bir hırsız girsin var ya. Var ya. Burayı da açtı, açtım arkadaşlar. Sizinle birlikte açmıştım bunu ya. Ben böyle hatırlıyorum. Bilmiyorum vallahi. Şimdi tamam, burayı da temizleyeceğiz. Evet, bunu da yapmıştım. Sony yapmıştım arkadaşlar. PlayStation on ne diyorsunuz bilmiyorum. Bugün de bunu tamamlayacağız. Paramız varsa eğer. Bunu yapalım. Tamam, bitirdik. Şimdi bir param yok. Paramız yok ya. Üç kişi birden geldi. Tamam, güzel. Şey mi? Tamam arkadaşlar. Lütfen Sony'e, Sony'e. Uy arkadaşlar. Hmm, a bak eğlendi. Sony'e gelirse çok param olur arkadaşlar. E tamam, üzülüyorsunuz. O zaman niye bunlara oturuyorsunuz? Gidin başka şeylere oturun ya. Lan bakı girdim. Bak var ya. Ya bir reklam için oyun duruyor ya. Hadi ya bak. Bak'a girdim ha. Öf. Tamam. Oho arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Oho.
Ama bakalım burada bir şey var mı? Bir dakika. Senin şimdi var ya. Bekle bekle bekle. Bak koşuyor şey. Senin şimdi şeye bak. Salak. İşin yok mu senin? Ben işimi nasıl buldum? Allah Allah. Paramızı çalıyor ya. Aa. Tam bu kaç? iki yüz altmış iki. Güzel. Bunu koyabilirim ya. Koyabilirim. Bu ne lan? bir, iki, üç, dört. dört bir şey var, tamam güzel. Bunu alayım arkadaşlar. Hadi aldım. Aldım arkadaşlar. Şimdi nereye koyacağım? Ha. Oldu mu? Tamam güzel. O param oldu. Param var. Tamam ne alalım? Bunlar çok pahalı, alamam. Bunları alamam. O yüzden ım, televizyonu alamam da bunu tamam. Şimdi bunun ne eksik? Ne eksiği var? Bunu, bu ve bu. Bakalım kaç para ediyor bunlar? Bakalım. Aa, bir şey var. Mesajlara bakayım. Vallahi bak çok meşgulüm. Bak bunu getiremem ama. Peki, bekle bir işimi bitireyim. üç bin dokuz yüz doksan dokuz yok. İstemem. O zaman neyi alak? Ee, ha bu kaç? Bir dakika bakayım. Ha. üç bin iki yüz doksan dokuz. Hmm. üç bin iki yüz doksan dokuz sa. Ya artık reklam gelmesin ya. üç bin iki yüz doksan dokuz artı üç bin iki yüz doksan dokuz artı artı üç bin dokuz yüz doksan dokuz kaç ediyor? altı. Ya yeter artık ha. Ay yeter artık bak reklamlardan ha. Oho. Bak yeter artık ya. Yeter artık ya. üç bin iki yüz doksan dokuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Ee, üç bin Bir dakika ya. üç bin dokuz yüz doksan dokuz on sekiz elli var bir sekiz. Olmuyor ya. Ka- ka- kafam karıştı şimdi. Tamam, bunu alak. Aldık arkadaşlar bunu. Ne istiyor? İçeri girmek isteyen sarhoş bir kişi korumamız tarafından durduruldu. İşinizi korumamız için bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Çıkış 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 çık. Bir şey eksik mi? Bir şey eksik değil. Bir şey eksik mi? Bir şey yok. Var ya sen bir tane çal var ya. Bir tane çal sen. Ya. Ya siparişini verelim. Aç. Odaklanma. Ee, mutfak. Bir tane al bundan. Sonra çıkış. Ya hayır ya. Ya of. Bak çok bug oluyor ya. Çok. Of ya. Ya of ya. Ne? Bir şeyden çıkartabilir. Bak gitti adam ya. Bak ya gitti mi? Bak gitti. Gitti. Niye? Reklamlardan. Senin bak elim uzakta. Niye bug oluyor ya? En çok bu oyunda ha. Al al. Bak şeyi alamıyorum ha, siparişi. Ya çekil Allah aşkına, çekil ya. Heh. Nasıl koyuluyor ya? Bir dakika, böyle oluyor mu? Bakayım. Ha, tamam.
Hadi. Of ya. Tamam koyduk. Şimdi sadece e, şey eksik. Hamburger istiyor. Tamam hemen verelim hemen. Hemen verelim. Hamburgeri. Ya of ya. Oh fuck today la. Niye böyle bir şey oluyor la? Bak çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Allah Allah. Beni delirtmek mi istiyorsunuz ya? Hemen çık lan. Lan? Oha! üç bin dokuz yüz doksan dokuz şey vardı. Hiç kripto para kaybetmedin, şanslısın. Niye lan? Niye bunu dedi? Hamburger ekmeği. Saçma. Et. Hamburger ekmeği. Kitchen. İşçiler. Nereden şey siparişi verebilirim? Ya hayır ya. Of. Kitchen. Et istiyorum. Tamam. Şimdi buradan hayır sipariş. Hadi bak yapma. Hamburger istiyorum. Ol işte ya. Gitmiş, yeni birisi gelmiş. Burger yiyebilirsin hadi. Ay, nerede beş oraya yerleş. Ha tamam, şeyi alalım. Adı ne televizyondur nedir?
Şimdi ne ihtiyacı var? Aa! Aa şey ee, G T A'yı al. Tamam. Minecraft'ı al. Benim sevdiğim oyunları alıyorum. Bu Royal hayır. Um, ha zaman sor tamam. Al. Tamam aldık. Şimdi gelmesini bekleyelim. Senin şimdi kafanı vuracağım. Ya hayır. Ya hayır ya. İşimi kaybediyor işimi. Var ya. Bodyguard seni döv, dö, döveceğim ha. Onu dövmeyeceğim. Bodyguard'ı döveceğim. Ya var ya gel gel. Gel çıktın değil mi? Rahatsız ettin. Çıktın sonra değil mi? Hadi aldık şeyi. Sipariş mi geldi mi? Tamam geldi. Çok güzel gidiyoruz. Şimdi bunu düzeltelim böyle. Ne güzel. Oha. Üf. Bir dakika bunu böyle çek ya. Tamam bunu güzel hepsini yaptık. Bir tek kalan şu ikisi. Bunlar kaç para ediyor bakalım. Tabii ki biz e, hep en iyi şeylerden alıyoruz. Hadi bakalım o ne kadar para ediyor. Hah, tamam. Uy, oha. dört bin dokuz yüz ile bakayım. dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Bir daha sekiz. Oha. on bin istiyoruz arkadaşlar. on bin beş yüz. Fazla da yapalım. on bin beş yüz. Oha. on bin beş yüz. on bin beş yüz. Oha çok para. Tamam evet kapatacağız. Onlar kendileri gidecek şimdi. Zaten kendileri çıkacak.
Evet, bir dakika kapat. Tam büyük birisi daha iki kişi çıkacak daha. Hadi çıkın hızlı. Hadi artık ya. Nereye gidiyorsun oğlum? Bu sakar mı? Ne oluyor oğlum sana? Allah Allah. Abi gelin orada. Bak. <laughs> Emojiye bak. Delirmiş oğlum bu. Delirmiş. Çık hadi. Sakar seni. Çıkalım hadi. Gidiyoruz. Akşam yemeği yiyelim. Sonra da uyuyalım. Akşam yemeği. Bakalım buzdolabında ne var? Bakalım. Oo, çok şey varmış. Tam yedik doyduk. <coughs> Şimdi uyuyalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Mutlu kalın.